Merhaba ve kaynakları birlikte derinlemesine incelediğimiz bu oturuma hoş geldiniz. Bugün masamızda oldukça karmaşık ve sıkça tartışılan bir konu var. Abdullah Öcalan'ın Demokratik Konfederalizm fikri ve bu fikrin örgütsel yapısı Koma Civakent Kurdistan yani KCK. Elimizdeki kaynaklar bu konuyu ele alan bir kitap bölümünden alıntılar sunuyor bize. Amacımız ne? Amacımız bu kaynakların bize ne anlattığına bakarak bu kavramı daha iyi anlamaya çalışmak. Özellikle bir nokta var ki kaynaklar sürekli altını çiziyor gibi. Hem mevcut devlet sınırlarını meşru saymak hem de tam tersine bu sınırları aşan bir birlik kurma iddiası. Bu ikilem sanırım pek çok sorunun da kaynağı.
Evet, kesinlikle.
Öcalan hapishaneden dört ülkedeki silahlı grupları nasıl yönlendirebiliyor? Önerdiği sistemdeki çelişkiler neler? Hatta bu fikrin kökenleri nereye dayanıyor? Kaynaklar bu konuda ilginç iddialar ortaya atıyor.
Evet, bu metinler bize aslında oldukça iddialı bir vizyon sunuyor. Devletçi zihniyeti aşmak, radikal demokrasiyi önce Kürdistan'dan başlatıp sonra tüm dünyaya yaymak gibi bir hedef. Ama sizin de söylediğiniz gibi kaynaklar bu vizyonun mevcut ulus devlet yapılarıyla, sınırlarla ilişkisi konusunda ciddi hani soru işaretleri barındırdığını gösteriyor. Gelin bu karmaşık konuyu kaynaklar ne diyor ona bakarak açalım biraz.
Harika, o zaman başlayalım hemen. İlk olarak bu demokratik konfederalizm dediğimiz şey tam olarak ne ifade ediyor? Kaynaklarınız KCK'nın yani Kürdistan Topluluklar Birliği'nin kuruluş amacını nasıl açıklıyor?
Kaynaklara baktığımızda KCK'nın kuruluş tarihi 17 Mayıs 2005 olarak belirtiliyor. Kendi yazdıkları toplumsal sözleşme var, orada amaçlarını şöyle tanımlıyorlar. Mevcut devletçi anlayışı aşan, halkın kendi kendini demokratik yollarla örgütlemesine dayanan, tırnak içinde derinleşmiş radikal demokrasiyi hedefleyen bir yapı. Başlangıç noktası Kürdistan coğrafyası, evet ama hedef daha geniş, Orta Doğu ve hatta tüm dünya.
Yani bildiğimiz klasik ulus devlet hedefinden farklı bir yol çiziyor anladığım kadarıyla. Bir tür alternatif toplumsal model önerisi mi bu? Kaynaklar bu farkı nasıl ortaya koyuyor?
Kesinlikle öyle. Metinlerde altı çizilen önemli bir nokta var. Kürt mücadelesinin odağı artık bir ulus devlet kurmak değil, mevcut siyasi sınırları aşan bir demokratik ulus yaratmak. Argümanları da şu: küresel kapitalist güçler dünyada bir kaos yaratıyor ve ulus devlet modeli artık bu sorunlara cevap veremiyor. Bir krizde. İşte buna karşı merkezi olmayan, tabandan örgütlenen, doğrudan demokrasiyi temel alan bir yapı öneriyorlar.
Hatta kaynaklar Öcalan'ın bu fikirleri geliştirirken Murray Bookchin'den, onun demokratik modernite ve kapitalist modernite ayrımından etkilendiğine dair yaygın görüşlere de yer veriyor.
İşte tam bu noktada işler gerçekten ilginçleşiyor. Kaynaklar bir yandan bu modelin sınırları aşan bir birlik hedeflediğini söylüyor ama hemen ardından mevcut devletlerin sınırlarını da meşru gördüğünü belirtiyor. Bu nasıl oluyor? Yani bu bariz çelişkiyi kaynaklar nasıl ele alıyor?
Bu evet, incelediğimiz metinlerdeki en temel, en çok vurgulanan çelişkilerden, paradokslardan biri. Şöyle açıklıyorlar. KCK programı bir taraftan diyor ki, biz Kürdistan'ı bölen uluslararası sınırları, Türkiye, İran, Suriye, Irak arasındaki sınırları aşarak tüm Kürtleri birleştireceğiz.
Tamam.
Ama diğer taraftan aynı program bu sınırları oluşturan üniter ulus devletlerini, kaynak burada Irak'ı üniter olmasa da dahil ediyor nedense, egemenliğini, kurumlarını ve evet sınırlarını meşru kabul ediyor.
Bir dakika, yani kaynaklar bize hem biz bu sınırları tanımıyoruz, aşacağız dendiğini hem de aynı anda ama sizin bu sınırlar içindeki devlet yapınız meşrudur dendiğini mi aktarıyor? Bu yani akıl alır gibi değil, kafa karıştırıcı değil mi?
Öcalan'ın KCK Toplumsal Sözleşmesi'nde söylediği iddia edilen şu sözleri alıntılıyor. Bundan sonra Kürdistan'da üç hukuk geçerli olacaktır. AB hukuku, üniter devlet hukuku, demokratik konfederal hukuk.
Üç hukuk birden.
Evet. Ama hemen arkasından bir şart koşuyor. İran, Irak, Türkiye ve Suriye, Kürtlerin bu konfederal hukukunu tanırsa, Kürtler de onların hukukunu tanıyacak ve uzlaşı bu temelde olacak. Kaynak burada çok kritik bir noktaya değiniyor. İyi de diyor, bu karşılıklı tanıma dediğiniz şeyin olabilmesi için o bahsi geçen devletlerin kökten değişmesi, üniter yapılarından vazgeçmesi gerekmez mi? Bu gerçek sanki biraz göz ardı ediliyor gibi. Üstelik kaynak şunu da hatırlatıyor. Üniter devlet dediğiniz yapı, tanımı gereği zaten ademi merkeziyetçiliğe kapalıdır. Yani bölgesel özerklik, federalizm, konfederalizm gibi modellere karşıdır. Türkiye, Fransa, İran gibi örnekler vererek bu devletlerin tarih boyunca özerklik taleplerini nasıl bastırdığını anlatıyor. O zaman KCK'nın bu devletlerin yapısını değiştirmeyi açıkça talep etmeden bir konfederalizm kurma iddiası kaynaklara göre büyük bir paradoks. Mantıksal bir tutarsızlık var burada.
Bu sınır meselesindeki ikilemi anladık sanırım. Peki o zaman şu soruya gelelim. Bu demokratik konfederalizm projesi kendini tam olarak nasıl konumlandırıyor? Ulus devletin yerine geçecek radikal bir alternatif mi? Yoksa mevcut devlet yapısı içinde kalıp onu reforme etmeye çalışan bir hareket mi? Kaynaklarınız bu konuda ne söylüyor?
İşte burada da bir belirsizlik, hatta bir çelişki daha karşımıza çıkıyor. Kaynaklara yansıyan bazı akademik yorumlar var. Onlar bu modeli devleti aşan, ona alternatif bir yapı olarak yorumluyorlar. Ama iş Öcalan'ın kendi ifadelerine gelince durum biraz farklılaşıyor gibi.
Nasıl yani?
Örneğin kaynak, Öcalan'ın şu cümlesini aktarıyor. KCK çözüm modelini devletlerin birlik modelinin zıttı olarak değil, toplumsal ihtiyaçtan doğan paralel ve tamamlayıcı bir sivil toplum birliği, demokratik konfederalizm olarak düşünmek gerekir. Bakın, paralel ve tamamlayıcı diyor.
Zıttı değil diyor yani.
Evet, hatta kaynaklarda daha da net bir ifade geçiyor. Öcalan'ın şöyle dediği belirtiliyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurumları ve mevcut sınırları meşru kabul edilmektedir. Üniterliği, federal veya konfederal olması gibi biçimlenme sorunları tartışılmamakta, gündeme getirilmesi bile önerilmemektedir.
Bu çok net bir ifade.
Oldukça net, evet. İşte bu ifadeler kaynakların analizine göre KCK'nın kendisini ulus devlete kökten bir alternatif olarak sunmaktan ziyade mevcut sistem içinde bir tür demokratikleşme aracı, bir reform programı gibi konumlandırdığını düşündürüyor. Yani devleti yıkmak değil de onun içinde Kürtler için bir sivil alan açma çabası gibi. Bir nevi.
Genelde bu demokratik konfederalizm fikrinin kökenleri konuşulduğunda hep Marie Bookchin adı ön plana çıkarılır. Ama sizin incelediğiniz kaynaklarda çok daha farklı, hatta bayağı şaşırtıcı bir köken iddiası yer alıyor, değil mi? Bu iddia tam olarak ne ve kaynaklar neye dayandırıyor bunu?
Evet, bu gerçekten de metinlerdeki en çarpıcı, belki de en çok tartışma yaratacak bölümlerden biri. Kaynak, Öcalan'ın 2013-2014 yıllarına ait olduğu belirtilen İmralı görüşme tutanaklarına atıfta bulunuyor. Bu tutanaklarda Öcalan'ın o dönem MİT müsteşar yardımcısı olduğu ifade edilen Emre Taner'le yaptığı bir görüşmede aynen şu ifadeyi kullandığı aktarılıyor. Biz bu devletin temel demokratik bir unsuru olmak istiyoruz. Emreler zamanında da KCK'yi bu şartla inşa ettim.
Bir dakika, bir dakika. Emreler zamanında KCK'yi bu şartla inşa ettim. Yani kaynaklar Öcalan'ın KCK'nın kuruluşunu Türk devletiyle, daha spesifik olarak MİT'le yaptığı bir tür pazarlığa mı bağlıyor? Yani Kürtler devletin demokratik bir unsuru olacak, karşılığında devlet de demokratikleşmenin önünü açacak gibi bir anlaşma mı ima ediliyor burada? Bu çok ciddi bir iddia.
Kaynak, Öcalan'ın kendi ağzından çıktığı iddia edilen ifadenin tam olarak bu olduğunu belirtiyor. Ve bu ifadeden yola çıkarak şöyle bir yorum getiriyor. Bu durum, KCK'nın aslında hep söylendiği gibi ulus devlet karşıtı bir alternatif olmaktan çok, Türkiye'nin mevcut üniter yapısı içerisinde Kürtleri konumlandırmaya, hatta bir nevi Türkiye'leşme politikasıyla sisteme entegre etmeye yönelik bir proje olabileceğini akla getiriyor.
Türkiye'leşme.
Evet, kaynak ayrıca Öcalan'ın KCK'yı Kürtler için sivil toplumun demokratikleştirilmesi olarak tanımladığını ve daha da önemlisi onu Türkiye halkı veya Türkiye ulusunun bütünselliği içerisine oturtulabilecek bir çatı örgüt olarak gördüğünü belirtiyor. Bu yaklaşımın olası federalist ya da ayrılıkçı talepleri daha en başından engelleme amacı taşıyor olabileceği de vurgulanıyor. Eğer bu iddia doğruysa tabii KCK'nın kamuoyunda bilinen imajından çok daha farklı bir tablo ortaya çıkıyor.
Örgütlenmesi gibi düşünülüp Türkiye'leşmeyi hedefliyorsa, o zaman bu model Kürtlerin spesifik hakları konusunda ne öneriyor? Yani kimlik meselesi, ana dilde eğitim, kültürel haklar, belli bir düzeyde özerklik gibi temel Kürt talepleri bu çerçevenin neresinde kalıyor?
İşte bu da kaynakların özellikle altını çizdiği kritik bir nokta. Metinlere göre Öcalan'ın genel söyleminde demokratikleşme, eşit vatandaşlık, bireysel ve kolektif haklar, ucu açık kültürel kimlikler gibi daha soyut, kapsayıcı ifadelere bolca yer veriliyor. Bunda bir sorun yok.
Genel ifadeler yani.
Evet, genel ve herkesi kucaklayıcı görünen ifadeler. Ancak iş, Kürt kimliğinin anayasada açıkça tanınması veya ana dilde eğitim hakkı gibi daha somut, elle tutulur taleplere geldiğinde kaynaklar bu konulardan bilinçli olarak kaçınıldığı izlenimini aktarıyor.
Kaçınıldığı mı belirtiliyor?
Evet, öyle bir analiz var. Hatta kaynakta çok çarpıcı, spesifik bir örnek veriliyor. 2013 yılında yeni anayasa yapım süreci tartışmaları yaşanırken, Öcalan'ın Kürtlerin anayasada ismen açıkça tanınmasına karşı çıktığı iddia ediliyor. Bunun yerine anayasa tüm tarihi kültürleri Türkiye'nin zenginliği olarak kabul ediyor gibi daha genel, yuvarlak bir ifadenin yeterli olacağını tavsiye ettiği aktarılıyor. Federalizm veya konfederalizm gibi çözüm önerilerini ise net bir şekilde sorunu ağırlaştıran yaklaşımlar olarak reddettiği belirtiliyor.
O zaman şöyle bir tablo çıkıyor ortaya. Bir tarafta üniter devlet yapısı ve onun kurumları meşru kabul ediliyor. Hatta tartışmaya bile açılması önerilmiyor. Diğer tarafta ise bu meşru kabul edilen yapı içinde Kürtlerin temel hakları için somut bir statü, anayasal bir güvence ya da özel bir mekanizma da açıkça önerilmiyor. Kaynakların analizi bu tuhaf duruma mı işaret ediyor?
Evet, kaynakların vardığı sonuç tam olarak bu yönde. Sık sık şu söyleniyor, demokratik çözüm devletin işi değil, toplumun kendisinin işidir. Ama hemen ardından şu da kabul ediliyor. Bu toplumsal çözüm eninde sonunda yine devletin çıkaracağı demokratik bir anayasaya bağlı. Kaynaklar burada bir başka çelişkiye daha parmak basıyor. Hem Öcalan'ın zaman zaman kendisinin de faşist olarak nitelediği, iddia edilen üniter devlet yapısını meşru kabul edeceksin, hem de demokratik bir çözüm için umudunu yine o yapının üreteceği bir anayasaya bağlayacaksın.
Bu durum modelin kendi iç tutarlılığı açısından ciddi bir soru işareti olarak sunuluyor tabii.
Şimdiye kadar modelin devletle ilişkisini, sınırlara bakışındaki paradoksları ve kökenlerine dair o ilginç iddiaları konuştuk. Peki kaynaklar KCK'nın kendi iç yapısına, yani o bahsettiğiniz toplumsal sözleşmeye nasıl bakıyor? Orada da bu demokratik ulus, öz yönetim gibi iddialarla çelişen noktaları olduğu belirtiliyor mu?
Evet. Özellikle iki alanda ciddi eleştiriler ve soru işaretleri dile getiriliyor kaynaklarda. Birincisi liderlik konumu, ikincisi de vatandaşlık görevleri. Kaynak sözleşmenin 11. maddesini doğrudan alıntılıyor. Bu maddeye göre KCK'nın kurucusu ve lideri sözleşmede önderi olarak geçiyor, Abdullah Öcalan şu yetkilere sahip: her alanda bütün halkı temsil eden önderlik kurumu olmak, temel konulardaki en son karar merci olmak, Kongra Gel yani Halk Kongresi kararlarının kendi ideolojik çizgisine uygun olup olmadığını denetlemek, Yürütme Konseyi Başkanı'na atamak ve temel kararları onaylamak.
Bayağı geniş yetkiler bunlar.
Oldukça geniş, evet. Kaynak tam da bunu sorguluyor. Bu kadar merkezi ve neredeyse mutlak denebilecek bir yetki, projenin temel iddiaları olan öz yönetim, tabandan demokrasi, devlete alternatif olma gibi söylemlerle nasıl bağdaşıyor? Bu durumun demokratik bir yapıdan çok tek bir liderin otoritesine dayalı bir sistem yaratma riski taşıyıp taşımadığı sorusunu ortaya atıyor.
Anlıyorum. Peki ya vatandaşlık görevleri? Orada eleştirilen noktalar nelerdi?
Orada da ilginç maddeler sıralanıyor. Kaynak, KCK vatandaşları için belirlenen bazı yükümlülüklere dikkat çekiyor. Mesela halkın temel hak ve özgürlüklerini savunmakla yükümlü olmak, baskı ve sömürüye direnmekle yükümlü olmak, cinsiyet özgürlüğüne dayalı eşit yaşamı geliştirmekle sorumlu olmak, başta seçme olmak üzere demokratik katılımın gereklerini yerine getirmekle yükümlü olmak ve belki de en çok tartışma yaratanı, özgür ve demokratik toplum ahlakına uymakla görevli olmak.
Ahlaka uymakla görevli olmak, bu biraz sorunlu duruyor sanki.
İşte kaynak da tam olarak bu ahlaka uyma zorunluluğuna takılıyor. Metin diyor ki, bu tür yükümlülükler, özellikle de devlete veya örgüte belirli bir ahlaki standarda uyma zorunluluğu getiren maddeler, totaliter rejimlerin uygulamalarını akla getirebilir. Çünkü demokrasinin özü, diyor, belirli bir doğru ahlakı dayatmak değildir. Tam tersine farklı fikirlerin, yaşam tarzlarının, ahlaki görüşlerin bir arada barış içinde var olabildiği, yasaların ve toplumsal normların sürekli sorgulanıp tartışılabildiği bir özgürlük alanı yaratmaktır.
Doğru.
Hatta kaynak bir paralellik kuruyor ve İran Anayasası'ndaki iyiliği emretme, kötülükten sakındırma ilkesini hatırlatıyor. Ve diyor ki bu tür ilk bakışta iyi niyetli gibi görünen zorunluluklar bile pratikte muhalefeti, farklı düşünceyi bastırmak için bir araca dönüşebilir. Yani zorunlu oy kullanma veya belirli bir etik anlayışa uymayı zorunlu kılma gibi kuralların bireysel özgürlükler ve demokratik çoğulculuk ilkesiyle temelden çeliştiği savunuluyor.
Anlıyorum. Yani özetleyecek olursak, incelediğimiz kaynaklar, Öcalan'ın Demokratik Konfederalizmi ve onun somut hali olan KCK projesini masaya yatırdığında karşımıza bir dizi temel çelişki, paradoks ve ciddi soru işareti çıkarıyor. Sınırları hem aşıp hem meşru görme ikilemi var.
Evet.
Ulus devleti hem alternatif olup hem onun içinde bir sivil toplum örgütü gibi konumlanma çabası var.
Kesinlikle.
Öz yönetim ve tabandan demokrasi vurgusuyla liderin neredeyse sorgulanamaz yetkileri arasındaki gerilim var. Evrensel haklar ve demokrasi söylemiyle Kürtlerin spesifik haklarından kaçınma arasındaki boşluk var. Bütün bunlar üst üste gelince karmaşık bir resim çıkıyor.
Aynen öyle. Kaynakların analizi bize şunu gösteriyor: projenin kökenlerine dair Öcalan'ın aktardığı iddia edilen o sözler, hani MİT'le pazarlık iddiaları ve KKC sözleşmesindeki bazı maddeler, liderlik yetkileri, vatandaşlık görevleri gibi, projenin gerçekten ne kadar demokratik, ne kadar uygulanabilir ve ne kadar iddia ettiği gibi alternatif bir model olduğu konusunda ciddi şüpheler doğuruyor. Ortada teorik bir çerçeve var gibi duruyor ama bunun sahadaki jeopolitik gerçeklerle, üniter devletlerin o katı yapılarıyla ve Kürtlerin yıllardır süregelen somut hak talepleriyle ne ölçüde örtüştüğü, işte orası oldukça belirsiz kalıyor.
Peki tüm bu analizler ışığında sizin için, dinleyicilerimiz için geriye ne kalıyor? Bu kadar temel iç çelişki üzerine kurulduğu iddia edilen bir model gerçekten kalıcı bir çözüm sunma potansiyeli taşıyor mu? Yoksa kaynakların işaret ettiği gibi daha çok mevcut sistem içinde Kürt sorununu belirli sınırlar dahilinde tutmaya, yönetmeye veya belirli bir siyasi çizgiye kanalize etmeye yarayan stratejik bir araç mı? İşte bu sanırım üzerine düşünmeye devam edeceğiniz kaynakların size sunduğu önemli bir soru. Bu derinlemesine incelemede bizimle birlikte olduğunuz için çok teşekkürler.